Vay baba ya, şuna bak.
Bizim adımız Poyraz Balıkçılık. Kimsenin fiyakası bize sökmez. Balıklarımızda var mis gibi koku. Yiyin de bize bir elham oku.
Sırlı çıra.
Nasıl sezon başladı? Neler söylersiniz?
Efendim öncelikle hoş geldiniz. Bugün 2025-2026 deniz ve tatlı su balığı sezonumuzu açmış bulunmaktayız. Ben balıkçı Hasan olarak Tavşanlımıza envai çeşit balık çeşitleri getirdik efendim. Bu sene inşallah bereketli bir sezon. Güzel ve taze balıkları uygun fiyata satacağız. Efendim Tavşanlımızı ve Kütahya'mızın bütün pazarlarındaki bütün müşterilerimizi balık pazarına ve taze balık yemeye uygun fiyatlarla satmaya da taahhüt ediyoruz. Teşekkür ederim.
İlaç bu ilaç. Başkanım 200 alacağız buradan.
Şimdi o çeşitleri de söyleyeyim.
Hangi balık çeşitleri?
Efendim bu sene Bu sene palamut biraz zayıf gözüküyor ama hamsi, istavrit, çinekop ve şu anda mevsimi olan ve Ekim 15 Ekim sonuna kadar çok aşırı yağlı ve mangallık olan sardalya balığı.
Palamut var mı?
Bizim omega oranı olarak en güçlü balıklarından bir tanesidir ve şu an mangallık ve tavalık bir balıktır. Kilo fiyatı 100 ile 200 TL arasında da değişmektedir. Orijinal somonumuz da mevcuttur. Kırmızı etli. Bunun fiyatı da 250 TL'dir. İnşallah çinekop ve diğer balık çeşitleri başlayınca bunları da çok uygun fiyatlara satacağız.
Sezon başladı.
Evet, elhamdülillah sardalya ile açtık sezonu. Sardalya bol geliyor. Çok yağlı, lezzetli. Tavşanın dışından sırf balık yemeye gelen misafirlerimiz var. Sardalya yemeye. Sizleri de bekliyoruz. Hem hesaplı hem güzel. İnşallah hayırlı uğurlu olsun vatan millete. Bütün insanlara. Çünkü sezon başlamadığı zaman balıklar biraz pahalı oluyor. Başlayınca daha uygun oluyor. Tabii ki biz de çok mutlu oluyoruz abi. Rabbim bereketli kazanç versin. Bol bereketli balıklar versin Rabbim bizlere.
Arı var.
Durum budur efendim.